Denkleminin kökler toplamı kaçtır? Burada x üzeri iki bölü üçü x üzeri bir bölü üç üzeri iki olarak yazabiliriz. Kuvvetleri çarptığımızda yeniden iki bölü üç olur. Eksi iki çarpı x üzeri bir bölü üç eksi üç eşittir sıfır. Böylece hem burada hem de burada x üzeri bir bölü üçü görüyoruz. X üzeri bir bölü üçe yeni bir isim verirsek, a dersek, denklemi buna göre yeniden yazarsak a kare eksi iki a eksi üç eşittir sıfır olur. İfadeyi çarpanlarına ayırdığımızda eksi üçü eksi üç ile artı birin çarpımı olarak düşünürsek ve toplarsak ortadaki eksi ikiye ulaşıyoruz. O halde bu ifadeyi a eksi üç çarpı a artı bir olarak yazabiliriz. Buradan da eşitliği sağlayan a değerlerini üç ve eksi bir olarak elde ederiz. Neye a demiştik? X üzeri bir bölü üçe. O halde x üzeri bir bölü üç eşittir üç veya x üzeri bir bölü üç eşittir eksi bir elde etmiş olduk. Buradan da x'i elde etmek için bunun kuvvetini üç ile çarpalım. Eşitliğin bozulmaması adına bunun kuvvetini de üç ile çarpalım. Böylece üçler sadeleşir. X üzeri bir yani x eşittir üç üzeri üçten bu eşitliği sağlayan x değerini yirmi yedi olarak elde ederiz. Burada da aynı şekilde hareket edersek kuvvetini üç ile çarptık. Bunun kuvvetini de üç ile çarpıyoruz. üçler sadeleşti. X üzeri birden burası x oldu. Eksi bir üzeri üç de eksi bir olur. O halde denkleminin kökler toplamı yirmi yedi ile eksi biri elde ettiğimize göre yirmi yedi artı eksi birden yirmi altı olur. Denkleminin kökler çarpımı kaçtır? Burada kareyi kökün dışına alabiliriz. Şöyle ki küp kök x'in karesi olarak yazabiliriz. Eksi üç çarpı küp kök x artı iki eşittir sıfır. Böylece hem burada hem de burada küp kök x'i görüyoruz. Küp kök x'e yeni bir isim verirsek, a dersek ve denklemi yeniden buna göre yazarsak a kare eksi üç a artı iki eşittir sıfır olur. Bu ifadeyi çarpanlarına ayırdığımızda artı ikiyi eksi iki ile eksi birin çarpımı olarak düşünürsek ve toplarsak eksi üçe ulaşıyoruz. O halde bu ifadeyi a eksi iki çarpı a eksi bir olarak yazabiliriz. Buradan eşitliği sağlayan a değerlerini iki ve bir olarak elde ederiz. Neye a demiştik? Küp kök x'e. O halde küp kök x eşittir iki veya küp kök x eşittir bir elde etmiş olduk. Buradan da küp kök sekizin iki olduğunu biliyoruz. Yani kök içerisindeki x sayısının sekiz olduğunu biliyoruz. Ve küp kök birin bir olduğunu biliyoruz. Böylece küp kökün içerisindeki sayının bir olduğunu, yani x'in bir olduğunu elde etmiş olduk. O halde denkleminin kökler çarpımı sekiz ve biri elde ettiğimize göre sekiz çarpı birden sekiz olur. Denkleminin kökleri m ve n'dir. M büyüktür n olduğuna göre m bölü n oranı kaçtır? Küp kök x eksi iki yerine altıncı dereceden kök içerisinde x eksi ikinin karesi yazılabilir. Burada iki ile altı sadeleştiğinde burası yeniden küp kök olacaktır. O halde bu şekilde yaparsak, yani küp kök x eksi iki yerine altıncı dereceden kök x eksi ikinin karesi yazarsak artı iki eşittir üç çarpı altıncı dereceden kök içerisinde x eksi iki olur. Böylece hem burada hem de burada altıncı dereceden kök x eksi ikiyi görüyoruz. Buna yeni bir isim verirsek altıncı dereceden kök x eksi ikiye a dedik. Denklemi buna göre yeniden yazarsak a kare artı iki eşittir üç a olur. üç a eşitliğin sol tarafına alırsak a kare eksi üç a artı iki eşittir sıfır. Bu ifadeyi de çarpanlarına ayırırsak artı ikiyi eksi iki ile eksi birin çarpımı olarak düşündüğümüzde topladığımızda ortadaki eksi üçe ulaşıyoruz. O halde bu ifadeyi a eksi iki çarpı a eksi bir olarak yazabiliriz. Buradan da eşitliği sağlayan a değerlerini iki ve bir olarak elde ederiz.
Niye a demiştik? altıncı dereceden kök içerisinde x eksi ikiye, o halde altıncı dereceden kök içerisinde x eksi iki eşittir iki veya altıncı dereceden kök içerisinde x eksi iki eşittir bir oldu. Kökü kaldırmak için her iki eşitlikte de eşitliğin her iki tarafının altıncı kuvvetini alabiliriz. Böylece kök kalkmış oldu. Buradan x eksi iki eşittir iki üzeri altı altmış dört. Buradan da bu eşitliği sağlayan x değerini altmış altı olarak elde ettik. Burada da kök gitti. X eksi iki eşittir birden bu eşitliği sağlayan x değerini de üç olarak elde ettik. Denklemin kökleri m ve n olarak ifade edildi ve m'nin de n'den büyük olduğu burada belirtilmişti. O halde denklemin kökleri olan altmış altı beşten büyük olan m olduğuna göre m'nin altmış altı, n'nin de üç olduğunu anlıyoruz. Bize de m bölü n sorulduğuna göre altmış altı bölü üçten yirmi iki olur. Denkleminin köklerinin toplamı kaçtır? Burada iki sayının çarpımının sıfır olduğunu görüyoruz. O halde x kare eksi otuz altı eşittir sıfır veya karekök dört eksi x eşittir sıfır olabilir. Eşittir sıfır veya kök içerisinde dört eksi x eşittir sıfır. Buradan x kare eşittir otuz altı. Buradan da x eşittir altı veya x eşittir eksi altı olur. Burada sıfırın karekökü sıfır olduğuna göre kök içerisindeki ifade sıfır olmalı. O halde dört eksi x eşittir sıfırdan buradan da x'i dört olarak elde ederiz. Böylece üç tane değer elde etmiş olduk. altı, eksi altı ve dört. Bu değerlerden altıya baktığımızda altıyı denklemde yerine koyduğumuzda burası altının karesi otuz altı, otuz altı eksi otuz altıdan sıfır olur ki zaten altı kökünü burayı sıfır yapan değer olarak elde etmiştik. sıfır yapan değerlerden biri olmuştu. Çarpı köklü ifadeye baktığımızda kök içerisindeki ifade dört eksi altı olur. Burası da eksi iki olur ki reel sayılarda çift dereceden kök içerisindeki sayının negatif olması durumunda bunun tanımlı olmadığını biliyoruz. Burada da kökün derecesi iki olduğuna göre reel sayılarda karekök eksi iki ifadesi tanımlı değildir. Bu nedenle yayın evinin çözümünde eksi altı ve dört değerlerinin alındığını ve böylece denklemin köklerinin toplamının eksi altı artı dörtten eksi iki olarak ifade edildiğini görüyoruz.
Bununla birlikte x eşittir altının denklemi sağlayıp sağlamadığı noktasında tereddüdüm olduğunu belirtmek istiyorum. Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Eşitliğin her iki tarafının karesini aldığımızda burada birincinin karesiyle başlarsak kök x artı dokuzun karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki çarpı kök x artı dokuz çarpı kök x eksi üç artı ikincinin karesi yani kök x eksi üçün karesi eşittir dört olur. Köklü ifadelerin karesini alırken kökün kalktığını biliyoruz. Böylece burada ve burada kökler kalkmış oldu. Burası x artı dokuz. Burası da x eksi üç oldu. Eşittir dört. X artı x iki x artı dokuz eksi üç artı altı. dördü de artı altının yanına alırsak artı iki olur. Eşittir. Bu ifadeyi de eşitliğin diğer tarafına gönderirsek karşıya artı olarak geçti. Buraya iki parantezini alabiliriz. Böylece x artı bir olur. Eşitliğin diğer tarafında da iki görüyoruz. Böylece ikileri sadeleştirebiliriz. Böylece geriye kalan ifadede karekökleri kaldırmak için eşitliğin her iki tarafının karesini alırsak, burada x artı birin karesini açtığımızda x kare artı iki x artı bir olur. Burada da her iki karekök kalkar kare ile birlikte ve x artı dokuz ile x eksi üçü çarparsak x kare artı altı x eksi yirmi yedi olur. Buradan x kareleri sadeleştirdik. Buradan da dört x, bu tarafta da yirmi sekiz olur. Böylece x'i yedi olarak elde ederiz. Bununla birlikte bir denklemi çözerken eşitliğin her iki tarafının karesini almışsak ya da daha genel bir ifadeyle eşitliğin her iki tarafının çift bir kuvvetini almışsak elde ettiğimiz kökleri kontrol etmeliyiz. Şöyle ki bize sorulan denklemi a eşittir b biçiminde düşünürsek biz eşitliğin her iki tarafının karesini almıştık. Hem burada hem de burada.
Böylece a kare eşittir b kare denklemini çözdük. A kare eşittir b kare ifadesi ise iki durum içerir. A eşittir b veya a eşittir eksi b. O halde biz a kare eşittir b kare denklemini çözerken hem a eşittir b'yi hem de a eşittir eksi b denklemini çözmüş olduk. Oysa bize sorulan a eşittir b denklemi. Böylece sorulan denklemin yanında fazladan bir denklem daha çözmüş olduk. Bu da fazladan kökler elde edebileceğimiz anlamına gelir. Bu nedenle elde ettiğimiz kökleri denklemde yerine yazarak denklemi sağlayıp sağlamadığını kontrol etmeliyiz. O halde elde ettiğimiz yedi değerini denklemde yerine yazarsak burada ve burada x'in yerine yedi yazdık. yedi artı dokuz on altı, on altının karekökü dört, eksi yedi eksi üç dört, dördün karekökü iki eşittir iki midir? Evet, dörtten ikiyi çıkardığımızda iki olur. Böylece iki eşittir ikiden eşitlik sağlanmış oldu. O halde x eşittir yedi denklemi sağlar. O halde çözüm kümesi yalnızca yediden oluşur. Denkleminin kökü kaçtır? Eşitliğin her iki tarafının karesini alarak karekökü kaldırabiliriz. Böylece burada karekök kalktığında iki x artı bir eşittir. X eksi birin karesini açarsak x kare eksi iki x artı bir. iki x ve artı bir eşitliğin sağ tarafına gönderirsek x kare eksi dört x olur. Artı bir karşıya eksi bir olarak geçti. Böylece artı bir ile eksi bir sadeleşti. Bu ifadeyi de x parantezine aldığımızda denklemi sağlayan x değerlerini sıfır veya dört olarak elde ederiz. Bir önceki soruda ifade ettiğimiz üzere bir denklemi eşitliğin her iki tarafının karesini veya çift, çift bir kuvvetini alarak çözmüşsek elde ettiğimiz değerleri kontrol etmeliyiz. Denklemimizi yeniden yazdık ve kontrole bakalım. X yerine ilk olarak sıfır yazarak sıfırın denklemi sağlayıp sağlamadığına bakalım. X yerine sıfır yazdığımızda iki çarpı sıfır sıfır, sıfır artı bir, birin karekökü bir olur. Sol taraf bir oldu. Burası sıfır eksi birden eksi bir oldu. Böylece eşitliğin sağlanmadığını görüyoruz. O halde x eşittir sıfır denklemi sağlamadı. X eşittir dörde bakalım. X yerine dört yazdığımızda iki çarpı dört sekiz, sekiz artı bir dokuz, dokuzun karekökü üç. Sağ tarafta dört eksi bir üç. Böylece eşitliğin sağlandığını görüyoruz. O halde x eşittir dört denklemi sağladı. O halde denklemin kökü dörttür.